Evet sevgili dostlar, biliyorsunuz gökyüzü yine durmuyordu. Çok sert bir dolunayla beraber başlayan etkiler biraz sarsıcı olabilir. Korsa üzerinde sert bir sabit yıldızla beraber çalışacak ama beni burada en çok düşündüren ay düğümleri sıkıştırmasında bir dolunayda olması. Dolunaylar başlangıçlardır, bitişlerdir. Yani var olan düzenin değişip sonlanma enerjisini götürmesini çalıştırır. Tam orbla 13 dereceden olan bu dolunay enerjisine baktığımda gerçekten gökyüzünü çok gergin görüyorum. Buradaki açılardan biri dolunayın sert, yani dolunay olması, sert olması, güneşin aya, ayın güneşi aslında kafa tutması, artı ay düğümlerinin sıkıştırdığı bir ay ve güneş olması, bulunduğu sabit yıldızın savaş, savaş içerikleri ve gerginlik içeriyor olması. Ama bunun dışında Mars'ın da aslında bakarsanız Jüpiter yönetiminde olması ve Satürn'le kare açı, hatta uzaktan da olsa yaklaşan açıda Neptün'le kare açı yapması, deniz, deniz savaşları, denizlerden gelecek durumlar. Bu kadar yay enerjisi aynı zamanda dini liderler, dini yerler, dinle ilgili bazı durumları getirir. Biliyorsunuz Papa'nın Türkiye ziyareti ve İznik Konsülü'nü ziyareti konuşuluyor. Bu Mars Neptün aslında burada inançlarla ilgili manipülasyonlar, provokasyonlar ve buna benzer enerjileri getirecek. Şimdi ülkemiz açısından 13 derece değişkenler hep tehlikeli çalışmış. Sadece 13 değil. 11, 12, 13, 14, 15 bu hat, yani bu şekilde gerçekten çok sert çalışmış. Depremde, 6 Şubat depreminde de aslında burada bir 11 dereceden çalışan bir enerjiyi görüyoruz ikizlerden. O yüzden aslında deprem haritaları, darbe haritaları ve buna benzer enerjileri gördüğünüz, incelediğinizde bu derecelerin 13 artı eksi 2-3 derecenin çok sert çalıştığını görüyoruz. Aynı zamanda 24, 23, 24, 25 derece değişik şeyler, öncülerin de çok ciddi sert çalıştığını görüyoruz. Jüpiter de zaten burayı çalıştırıyor. Şiron ve Eris karesinde din, dinle ilgili konulardan gelebilecek fitnelikler, dini liderlerle ilgili bazı durumları bir kere getirir. İkincisi zaten buranın ayağını ve tamamlamasını Şubat tutulması getirecek. Ne demek istiyorum? Ayaklanmalar, üniversiteler, üniversiteler üzerinden baş kaldırıları da getirebilecek bir gökyüzü enerjisi söz konusu. Yani gençlerin artık yeter artık dediği, tabii ki bu benim isteğim, öngörüm ya da şeyim değil biliyorsunuz. Burası gökyüzünün dilini okuma enerjisi. Hani gençlerin artık burada ya yeter artık diyerek artık bir şeylere baş kaldırmaya başladığı süreçleri de getirecek gibi görünüyor. Şimdi bu kadar yay enerjisi ve yay stelyumu gökyüzünde fanatizme sebep olur. Benim doğrum diyerek başkalarının doğrularını kabul etmeyip aslında fanatik dini durumlar, fanatizm, fanatiklikle beraber gelecek bazı döngüleri tetikler.
O yüzden bu dönemlerde özellikle 5 Aralık artı eksi 5 gün bakın çok ciddi deprem enerjisi taşır. Allah korusun ama taşır. Yani Balıkesir tarafından geliyor ama İç Anadolu'yu da Şubat ayı itibariyle bekleyen tehlikeyle ilgili uyaracağım ama Kuzey Anadolu fay hattı çok daha tehlikeli duruyor. Ama aynı zamanda burada bir kere üniversitelerle beraber hani yay enerjisi üniversitelerdeki söylemlerin, üniversitelerle ilgili bazı fanatikliklerin artacağını söyler. Türkiye haritası üzerine koyduğum zaman burayı, yani Dolunay haritasını burada Uranyen prensipte direkt olarak gördüğüm şeyleri söyleyeceğim. Bir kere Koç kardinalinde bir ne var? Neptün'le beraber Hopi. Bir kere Amerika üzerinden gelecek bazı manipülasyonlar ve buna benzer olayları. Şimdi Vulkanus yine bu yanardağlar biliyorsunuz Etiyopya'da yüzyıllardır patlamayan bir yanardağ patladı ki zaten 24 Kasım haftası 17 Kasım haftası ile başlayan hafta ile ilgili yanardağlar ve madenlerle ilgili uyardık. Burada yine aslına bakarsanız Vulkanus'la beraber bir patlama, ihanet ve burada yine bir fabrika gibi. Hani burası tetiklendi, en son bir parfüm fabrikası havaya uçmuştu. Bunun gibi bir yaz ama Lilith'le beraber bir saldırı sürecini getirebilecek bir aksı da görürüz. Neyle beraber? Doluna şeyle Koç kardinali ile beraber Hera ihanettir. Evlilikler, ilişkiler, ortaklıklar anlamındaki aldatılma, kandırılma ve buna benzer durumların afişe olmasını verir. Şimdi buradaki kardinaldeki Venüs aynı zamanda sanatçılar, kadınlar, sanatçılar üzerinden gelecek ifşa, bu para aklama, kara bahis gibi, kara para gibi konularla ilgili de bazı durumları tetikleyecek. Sonra 5 derece yaydan, ay özür dilerim, 13 derece yaydan baktığım zaman Ikarus var. Havaya uçmak Uranüs'le. Demek ki uçaklarla ilgili Satürn Hades orta noktası bakın yine tekrarlanıyor. Hani geçen haftalarda uçaklar dedik, arka arkaya arka arkaya uçaklar geldi ya maalesef ama burada uçaklarla ilgili kazalar olur. Lakin Hephaistos'la çalışıyor olması hem Uranyen Kardinal'de hem Türkiye'nin bir kere dağlar, toprak kaymaları ama daha çok madenlerle ilgili maalesef ölümü hissetme enerjisini getirebilir. Yani burada kadersel durumlar ay düğümleriyle beraber Uranüs beklenmeyeni bekleme. Ama aynı zamanda dediğim gibi başkaldırılarla beraber Cupido kalabalık grupları getirir. Arakne demir yolları, yollar, yol çökmeleri, işte madenlere giden yolların çökmesi, dağlar, dağdan işte ne bileyim kayaların yuvarlanması, bina çökmesi gibi gibi durumları da çalıştıracak gibi görünüyor. Aynı zamanda burada aslına bakarsanız Mars'ın kardinali de çok ciddi tetikleyici olacak. Ne demek istiyorum? Hemen gösterelim.
Şöyle. Hep Cupido çalışıyor bakın burada. Hopi çalışıyor. Yani Amerika'nın zaten şimdi Venüs-Uranüs karşıtlığına da gidiyoruz ya biz ayın sonu itibariyle. Çok ciddi anlamda Amerika'nın piyasaları manipüle edeceğini, borsa, Bitcoin tarzı konularda çakılmalar olabileceğini öngörebiliriz. Ama bunun dışında baktığımız zaman bir kere bir de salgın. Ya bu dönem virütik hastalıklarda çok ciddi neler olur? Artışlar olur. Bağışıklığınızı güçlü tutun. Ama asıl salgın Satürn-Neptün Koç kavuşumunun Koronis'le Koç noktasında 17 Şubat tutulmasıyla gelecek. Yani Ocak'ta başlayan duyumlar Şubat Mart'ta pik yapar ve burada daha önce hatırlıyorsunuz Mukaddes Hanım'ın da Türker Bey'in de yayınlarında söyledim. Beyni etkileyen bir salgını ta aylar öncesinden yayınlarda söylemiş idim hatırlarsanız. Şimdi burada aynı zamanda Mars'ın kardinali bir hayvanlar, hayvan hakları ile ilgili yine bazı seslerin yükseleceğini söylüyor. Aynı zamanda Güneş devlet lideri olduğu için bakın Medea kimyasal. He, burada devleti yöneten birimlerin nedir? Zehirlenme. Satürn Hades orta noktasıyla beraber ama aynı zamanda Uranüs'le liderlerle ilgili ani sağlık problemlerini getirebilir bu bir. Yani liderlerin çok ciddi sağlık sorunları. Bunlardan biri maalesef ki Mansur Yavaş bakın. Burada sağlığına mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Ama burası liderlerle ilgili operasyonları da getirebilir. Yani işte daha önce de söyledim. Ankara'ya bir operasyon çekilmesini ki şu anda bir soruşturma kabul edildi. Yani bunu aylar önce söylemiştik. Mansur Yavaş'ın dikkatli olması. Ama Mansur Yavaş'ın aynı zamanda sağlığına da dikkat etmesi lazım. Ama Medea kimyasallar. Güneş de devlet lideri ise suikast getirebilecek bir enerji var. Liderlerin sağlıkları, liderlerle ilgili suikast enerjileri gündeme gelebilir. Hukuksal davalarla ilgili gelebilecek süreç Libitana yastır. Diana da tuzaktır. Yani burada Medea'da kimyasallarsa liderler yediklerine, içtiklerine bakın Uranüs sıra dışı bilmediklerine güvenmeyecekler. Burası sıkıntılı süreçleri getirir. Ama aynı zamanda aslına bakarsanız Plüton'un da bulunduğu kardinal aslında Zeus'a gidiyor. Yani tutulmayla beraber burada Türkiye'de bir yanardağ patlarsa hiç şaşırmam demiştim 2024'ün başlarında. Yani ortalama bir yıl kadar önce. Burası ülkemizde ya magmatik bir hareketi tetikler ya böyle yer altından fışkırabilecek bir gaz gibi, su gibi, anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir tetiği getirecek. Ne demek istiyorum? İşte ne bileyim bir yeraltı kaynağında kaynayan bir gaz kütlesi fışkırabilir. Bir su kütlesi, bir kaplıcadan çok büyük bir ne olabilir? Fışkırma olabilir. Bir yanardağın harekete geçmesi, bir magmatik tabakanın olması mümkün. Ama aynı zamanda seller, sularla beraber de gelebilecek durumlar, denizlerle ilgili sıkıntılar. Artı Bu Papa'nın Türkiye'ye geliyor olmasıyla beraber aslında dini liderlerle ilgili konular gündeme gelir demiştik 17 Kasım haftası. Bunun devamını getirecek de bir eksen var, bir dolunay ekseni söz konusu diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. Hoş değil bu dereceler, depremleri tetikler, özellikle İç Anadolu, yani Balıkesir zaten oluyor, bunu herkes biliyor ama İç Anadolu ve bu Kaf hattı özellikle çok tehlikeli duruyor. Madenler, uçaklar yine gündemde. Zehirlenmelerin artık yavaş yavaş bittiği döneme gidiyoruz. Hani zehirlenme ile ilgili bu üst üste gelen haberlerin kesildiğini göreceğiz. Şimdi bu hafta itibariyle bir de Venüs Uranüs karşıtlığına gidiyor. Ne demek istiyorum? Ayın 28'i itibariyle aslında hemen haritayı çevirdiğimde şöyle söyleyeceğim. 29'u ve 30'unda 30'u artı eksi 3 gün Venüs Uranüs karşıtlığı. Venüs para demekse, piyasalar demekse, bakın Lilith de burada. Dolandırıcılık olaylarında artış olur. Mafyatik işlerde artış olur. Hani yeraltı dünyası ile ilgili, yerin altında saklanan konularla ilgili ifşalar gelebilir. Ama bunun dışında sanat, sanat camiası, sanat camiasının para aklaması. Hani bu bahisler var ya spor ve sanat camiasında dönen daha önce, bu tarz olaylarla ilgili yeni ifşalarında gelebileceği bir aks var. Ama aldatılma, kandırılma, aldatıldığı için cinayet gibi durumları da tetikleyebilir. Allah korusun ki buradaki gökyüzü enerjisi. Yani dikkat edilmesi gereken Jüpiter Şiron'la beraber aslında inançlar, inançlarla beraber üniversiteli gençlerin de artık yavaş yavaş kaynadığı bir dönem. Burası nerede patlar? Şubat tutulmasında patlar. Şimdi bu 13 derecelerde biz daha önce ne görüyoruz biliyor musunuz? Hani komşu ülkelerimizde daha önce söylemiştim. Yayınlarımda var. Böyle İran gibi, Irak gibi, Yunanistan gibi, belki de Ermenistan gibi bazı komşu ülkelerden bize gelebilecek zararlar. Ne demek istiyorum? Bu doğal bir afet olabilir ya da onların iç karışıklıkları olabilir ki Irak'a zor günler bekliyor. Suriye'yi çok zor günler bekliyor. Suriye özellikle İsrail üzerinden gelecek ve İran üzerinden gelecek baskılarla beraber çok ciddi zorlanılabilecek bir etkide olacak gibi duruyor. Bu da ne yapacak? Bizde ya İran'da çok büyük bir deprem olur, bizi vurabilir. Nükleer bir de arkadaşlar buradaki Medea maalesef ki biraz önceki Medea bana diyor ki nükleere dikkat edilmesi gerekiyor. Yani kimyasallarla ve Vulkanus'la çalıştığı için Medea, geliyorum burada Mars'la beraber. Yani biz bu hafta kimyasallar, kimyasallarla ilgili patlamalar, nükleer, Lilith, bakın nükleer tesislerle ilgili sızıntılar, gaz sızıntıları gibi şeyleri çok konuşacağız. Ama burası daha çok nerede çalışır biliyor musunuz sevgili dostlar?
Şubat tutulması ekseniyle 3 ay boyunca daha tehlikeli çalışacak diyebiliriz. Ve bu Venüs Uranüs bu hafta itibariyle çok ciddi iflaslar, tekstil sektöründe çok ciddi krizler, giyim ve tekstil sektöründe, ama bunun dışında giyim ve tekstilin dışında da para piyasalarında hani böyle konkordata ilan eden çok fazla firmanın hele Aralık ayı itibariyle ocağa giderken kapanışını maalesef ki göreceğiz gibi duruyor. Beni en çok ilgilendiren şey burada bakarsanız üniversiteler, dini liderler ve fanatizm. Yani gençlerle, üniversite hocalarıyla başlayacak akımın çok ciddi sokaklara yayılması olabilecek diyebilirim. Yani burada yeni operasyonlar tetikler ama dediğim gibi Şubat ve sonrasında görürüz bununla beraber. Bizim aslında maddi olarak sıkıntımızın sebebi de başka ülkeler, başka ülkeler üzerinden bize gelebilecek nedir? Sıkıntılar maddi olarak. Yani ticaretin azalması olabilir, işte birilerinin bize vize uygulaması olabilir, birilerinin bize ürün göndermesi olabilir ama çok ciddi susuzluğun da kapıda olduğunu Şubat tutulmasıyla beraber göreceğiz. Çünkü önümüzdeki 3 yıl su savaşları yıllarına gireceğiz. Yağmur yok, kar yok dediğimde linç yemiştim. Ama şu anda insanlar Kasım ayını bitirdik, Aralık'tayız. Zerre kadar yağmurun olmadığını net olarak gördüğümüz günlerdeyiz. Bu hafta da tehlikeli bir hafta. Çünkü 25'inde hala Mars ay düğümleri sıkıştırmasında, hem de bir orpla ve ne kadar uzaklaşan açıda bile görünse ülkemizin ayına doğru da gidiyor. Yani Aralık ayı Türkiye Cumhuriyeti halkı için gergin, sıkıntılı ama Şubat'ta bıçak kemiğe dayandı enerjisinde gelebilir. Allah korusun diyorum. Tabii kötü her zaman kötü mü? Değil. Bu arada hala gökyüzünde çok güzel bu hafta itibariyle de bir su üçgeni devam ediyor. Ne zamana kadar devam edecek aslında böyle bir su üçgeni gökyüzünde? Venüs açısından ayın 30'un <clears throat> ne kadar devam eder? Ayın birinde biter. Burası ilahi yardım. Aynı zamanda ilişkilerde bazı ilişkilerle ilgili daha sağlamlaşma, dua, istekle beraber güzel bir enerji var. Merkür'ün 29'unda düze dönmesiyle bu su enerjisi yine aktif olacak 12 Aralık'a kadar. Yani 12 Aralık'a kadar her ne kadar zorlu açılar, biraz savaş tamtamları, dünyada savaşın arttığı, <clears throat> İsrail'in tekrar çıldırdığı, işte Amerika'nın Çin'le dalaştığı, Ukrayna'yla Rusya'nın tekrar alevlendiği gibi gibi haberleri görsek de yine de bir ilahi koruma, ilahi koruma etkisinin olabildiği bir gökyüzü enerjisi var. Lakin sevgili dostlar 12 Aralık itibariyle artık bunların çok daha net göründüğü 12 Aralık'ta, çünkü bizim ülkemizin ayı İkizler Burcu'nda ve bizim Mars, gökyüzündeki Mars ülkemizin ayına karşılık yapacak. Güneş oraya doğru gidecek.
Otoriteyle çakışma, artık bazı kanun kuralları şey yapmama. Zaten biliyorsunuz Eylül ayında bu yaz anayasa değişikliği ile ilgili tetiklenmeler başlar demiştik. Anayasa değişikliği ya da Öcalan'ın, hatta Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ile ilgili gündemler daha da nabzı yükseltebilir. Yay çünkü enerjisi burada şehitler, şehitlerle ilgili artık tepkilerini yükselip hani bizim evlatlarımız boşuna mı şehit oldu enerjisiyle artık mevcut siyasi iktidara da, muhalefete de, MHP anlamında ya da ortağına da seslerin yükselebileceğini, ama burada Selahattin Demirtaş'ın yargı sürecinin daha yumuşayıp onun artık serbestleşme dönemine doğru gittiğimizi, özellikle Şubat'ta bunu tetiğini almaya başladığını söyleyeceğiz. Çünkü 2020 ilk hapse girdiğinde de söylemiştim. 2026 itibariyle, 2025 sonu 26 itibariyle onun için iyi döngüler başlayacak diye. Hepimize kolaylıkla gelsin, güzellikle gelsin ama Aralık ayı özellikle bu anlamda zorlayacak. Şubat daha da zorlayacak gibi görünüyor. Allah korusun. Sadaka vermeyi ihmal etmeyeceğiz. Dua etmeyi ihmal etmeyeceğiz. Özellikle e, olumlu düşüncede kalıp iyi insan olmaya devam etmekten başka çaremiz yok. Maalesef ki gökyüzü yılın en zor enerjisine doğru gidiyor.